Neydi bizim mottomuz?
<laughs> Nefret yok, futbol var.
Nefret yok, futbol.
Onu mu konuşacağız?
Halbuki futbol yok, nefret var ya. Bizim olayımız o.
Peki oraya geçmeden yani Türk sporunun duayeni, haber denince
Slogan bile yanlış bizde yani.
Ya
akla gelen isimlerden biri buradayken bir Fenerbahçe'nin seçim kaosunu da konuşmayalım mı? Veya bu seçim oradan başlayalım diyorum.
oradan başlayalım.
Vallahi ben ona ödev verdim bugün öğlen.
Öyle mi? <laughs> Bravo. Hoş geldin Uncal abi.
Tabii.
Ödevi verdim.
Evet, çok.
Ya bugün öğlen dedim.
Programı kaparken el sallamayı unutma, olur mu?
Öğlen dedim ki Murat, Mehmet abi dedim. Şimdi akşam biz yayın Murat Aşık da vardı yanımızda. <laughs> Dedim ki ya dedim Murat Aşık dedim tam böyle toparlayamıyor Fenerbahçe kongre havasını. Senden rica ediyorum gerekli çalışmaları yap, akşam da izleyicilerimize bunu anlat dedim.
Murat
Sağ olsun o da kırmamış
Şimdi Murat, evet.
izlemiyorsun umarım.
ya.
Şimdi
Sevgili Aşık, tabii herkese seviyeli olma hepimizin mottosu. O noktadan yola çıkıyor ama ser veriyor, sır vermiyor.
kesinlikle tabii.
Yani hani o bilinmezi bize bir türlü, ya nereye gidiyor bu seçimi veya kim şu anda eli güçlü veya birleşme sorusunu bile daha tam şey yapamadık. Ama herhalde olmayacak.
Ya sevgili Murat şöyle söyleyeyim. Yani hakikaten bugün söyledikleri doğru. Murat kısmı hariç. Ama söyledikleri doğru. Şimdi Fenerbahçe'de 3 adaylı bir seçime gidiyor Fenerbahçe. Burası kesin. Bugün ben birkaç kişiyle de konuştum. Hatta Haluk'un da önerisiyle konuştum. Çok fazla hani amiyane tabirle söyleyeyim, burnumu sokmayı çok arzu etmedim bu seçim işine ama sonuç itibariyle buraya geleceksem eğer bir takım bilgilerle gelmeliyim diye birkaç kişiyle konuştum.
Evet.
Bir defa geçtiğimiz hafta itibariyle Hakan Bilal Kutlualp ve Sadettin Saran'ın birleşmesi olasıydı.
Evet.
Böyle bir ihtimal vardı.
Biz de onu sorguladık.
Ama bugün itibariyle en azından şu saate kadar bundan sonra bir birleşmenin söz konusu olmadığını söylediler bana. İkinci bir mesele daha var aslında ve belki de en çok tartışılması gereken mesele bu. Biliyorsunuz Fenerbahçe Divan Kurulu'nda da bu tartışıldı. Sadettin Saran'ın <clears throat> sahibi olduğu iddia bahis firması ile ilgili olarak evet devir yapılıp yapılmayacağı konusunda.
Devir.
Şimdi şunu öncelikle bir şey getireyim, bir açıklama getireyim. Bir, Türkiye Futbol Federasyonu'nun 57. maddesi. Bu 57. madde bu tür bahis şirketi sahibi olanların başkanlık yapmalarının önünde bir engel olarak yorumlanıyor. Eğer Sadettin Bey seçime girer ve kazanırsa, bu ifade ettiklerimi yalnız altını çizerek söyleyeyim, Fenerbahçe yönetimine yakın kaynakların ifadelerinden alarak söylüyorum. <clears throat> Eğer Sadettin Bey seçimi kazanırsa, Sadettin Bey'e Türkiye Futbol Federasyonu bir yıl hak mahrumiyeti cezası verir. Yani fiilen Fenerbahçe Spor Kulübü'nün kulüp binası da stadyumda olduğu için Sadettin Bey'in başkanlık yapma şansı ortadan kalkar diyorlar.
Bu Ali Koç ve Ali Koç yönetimine yakın isimlerin yorumu.
Bu çok önemli bir şey ama seçim öncesinde.
Peki seçim öncesinde. Şimdi seçime girmesinde Sadettin Bey'in hiçbir problem yok. Seçime girebilir. Hatta seçime girmek için de Türkiye Futbol Federasyonu'na bir yazı göndermiş Sadettin Bey.
Tabii bu girişimleri de yapmış, kendisi açıkladı.
Bütün girişimleri yapmış.
Evet.
Hatta şeyi de yapmış. Spor Bakanlığı'na da bir yazı gönderip durumu ifade etmiş ve şirketini devredebilmek için de izin istemiş.
Evet.
Fakat şu dakikaya kadar izin ne yazık ki çıkmamış Sadettin Bey'e. Bundan sonra çıkması olası mı diye sorarsanız bana göre olası değil. Bunun bir takım nedenleri var ama bunları söylemekle yükümlü değilim şu anda. Bunları ancak bu kadar ifade edebiliyorum. İkinci bir nokta daha var tabii. Sayın Ali Koç'un Spor Bakanımızı arayıp bu konuda gerekli yardımı göstermesini rica etmiş kendisinden. Yani Sadettin Bey'in seçime girmesini, seçime girmesi için önünde bir engel varsa bunun kaldırılmasını rica etmişler. Fakat tabii Spor Bakanlığı da yasalarla bağlı, yasalara göre davranmak zorunda. Yasa neyi gerektiriyorsa onu yapabiliriz ancak demiş onlar. <clears throat> Dolayısıyla Sadettin Bey'in durumu şu an itibariyle böyle. Yani seçim yapılır. Sadettin Bey başkan da seçilebilir. Başkan seçildiği andan itibaren ne tür karar alınacağı Futbol Federasyonu'nun 57. maddesinde yazılı. Ha şu olabilir mi? Sadettin Bey için ifade edilenler şunlar. Sadettin Bey seçime girer, kazanır. Türkiye Futbol Federasyonu, UEFA ve FIFA talimatnamesinde yer alan o 3 aylık, 6 aylık tam olarak bir süre belirtmiyor ama belli bir süreyi Sadettin Bey'e tanıyabilir ve Sadettin Bey de seçime girebilir.
Tanıyabilir.
Pardon, şeyi devrederek, o süreyi devrederek Sadettin Bey başkanlık yapabilir.
O süre zarfında devredebilir.
Şimdi benim aldığım ikinci bir nokta daha var Sadettin Bey açısından.
Abi önce bunu bir konuşabilir miyiz?
Gerekirse
Bence bu çok önemli. Çünkü neden önemli biliyor musun? Yani Fenerbahçe'de şu anda bir yarış var. Yani bir Hakan Bilal Kutlualp beni affetsin. Yarış Ali Koç'la Sadettin Saran arasından geçiyor. Benim dışarıdan gördüğüm. Ya Fenerbahçe'de başkan seçilme ihtimali bulunan Sadettin Saran'ın yani bir sürü altyapısını hazırlama çalışmalarına rağmen sonuç alamamış olması, yani seçildikten sonra Fenerbahçe'yi başka bir kaosa götürebilir endişesi var benim senin söylediklerinden anladığım.
var. Var ama
Yani büyük bir soru işareti var. Küçük bir soru işareti de değil.
Hatta küçük değil, büyük.
Büyük bir soru işareti bu.
Bunu daha yüksek sesle seslendirenler, senin gibi yorumlayıp bunun çok ciddi problemi olabileceğini ifade edenler, tekrar tekrar söylüyorum, Ali Koç tarafına daha yakın olanlar. Sadettin Bey tarafına yakın olanların ifadeleri de bence şu, yorumları da şu. Onlar da diyorlar ki efendim seçilir Sadettin Bey. Sadettin Bey Fenerbahçe Kulübü Başkanlığı'nı o kadar çok istiyor ki gemileri yakar, bahis şirketini kapattım der, başkanlığa devam eder.
Onu kapattığı anda bitiyor mu?
Şimdi Orada soru işareti var çünkü.
Ama çünkü o aynı zamanda çünkü bir Spor Toto'ya daha yani bağlantılı bir durum yani o.
Bu çok kolay. Ben de oraya geliyorum zaten.
Yani orayı kapattım deyip kapatamıyorsun.
Yani kapattım deyip kapatabilmek mümkün mü? Çünkü bir takım yükümlülüklerin altına girmişsiniz. Belli bir takım rakamlar vermişsiniz. O yükümlülüklerin altındayken ben kapatıyorum vazgeçtim diyebilme şansınız var mı yok mu onu bilemiyorum. Ama Sadettin Bey'in arzusu ve isteği gerekirse bunu kapatabilecek noktada Fenerbahçe Başkanlığı için. Şimdi temel problem Fenerbahçe'de bence asıl tartışılması gereken bu. Ama tekrar söylüyorum, Ali Koç'un özellikle bu konuda Sadettin Saran'ın önünün açılması için sarf ettiği çabayı da biliyorum. Bakanlık da dahil aradığı çabayı da biliyorum.
Abi bu güzel bir şey tabii demokrasi açısından, yani kulübün demokrasisi açısından bu çok önemli bir şey.
Çünkü kendisine kalacak bir ihale bu.
Ama şimdi Ali Koç da arasa, Spor Bakanı da bu konuyla ilgili yani kanun ne diyorsa o.
Onu yapacaklar.
Şimdi biz mesela Yıldırım Demirören Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'ydı o şirketi satın aldığında. İlk bağıranlardan bir tanesi bendim. Çünkü niye? Yani bir bahis şirketinin sahibi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı aynı anda yapamaz.
Doğru. Doğru.
Yapamaz yani, ya onu almayacak ya bunu yapmayacak.
Doğru.
Aynı şey aslında Sadettin Saran için de geçerli şu anda.
Sadettin Bey için de geçerli. Doğru. Doğru.
Yani yarın öbür, yani seçildi diyelim Fenerbahçe Kulübü Başkanı. Senin gibi o kısa süre 3 ay 6 ay neyse sezon sonuna kadar devam etse Sadettin Bey'e ait bir bahis şirketi var ve Sadettin Bey Fenerbahçe Kulübü Başkanı. Yani bu hani aynı gömlek bol.
Olmaz.
Yani hani iki şeyi taşıyamaz.
Olmaz. Taşıyamazsınız. O şansınız yok bir defa. Yani ama şöyle de bir durum var. Sadettin Bey bu sorunu çözemediği takdirde fiilen başkanlık yapma şansına sahip olur mu olmaz mı? Bu da Fenerbahçe için soru işareti. Burada sakın yanlış anlamayın yani, ya da izleyiciler de yanlış anlamasın.
Ama
Sadettin Saran'ın önünde böyle bir engel var. O seçilirse falan gibi böyle bir yorumda bulunmuyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın.
ya orada abi şimdi ne kadar anlatırsan, o hassasiyetin altını çizersen çiz, orada dayak yiyeceksen yiyeceksin artık.
Yani
Onun şeyi yok. Ama şunu söyleyeyim Murat, yani burada ciddi bir problem var. Yani Fenerbahçe adına bir problem var. Yani şimdi burada Yüksek Divan Kurulu Başkanı Şekip Mosturoğlu, Sadettin Bey'in aday olmasında engel bir durum olmadığını söylüyor ama bir muhalefet şerhiyle.
şöyle Fenerbahçe Spor Kulübü'nde Divan Kurulu Başkanlığı tüzüğe göre bir karar veriyor. Fenerbahçe tüzüğüne göre Sadettin Bey'in başkan adayı ve başkan olmasında hiçbir sakınca yok.
Ama TFF 57. madde.
Orası ayrı mesele tabii. Yani burada Şekip Mosturoğlu'nun ifade ettiği şey Fenerbahçe tüzüğüne göre Sadettin Bey'in aday olmasında da, başkan seçilmesinde de, başkanlık yapmasında da hiçbir problem yok.
Ama söylediği gibi Murat'ın Futbol Federasyonu'nun 57. maddesi geliyor ki şöyle de bir durum var. Bunun da altını divan kurulu toplantısında çizmişlerdi sanıyorum. Açıklama yapmışlardı Saadettin Bey'in durumunu.
Doğru.
Bizim açımızdan bir problem yok ama diyerek bir şerh koymuşlardı.
Muhalefet şerhiyle. Aynen.
Zaten orada 57. maddede şey diyor yani doğrudan ya da dolaylı.
Tabii.
Yani dolaylı da olsa
Tabii.
Tabii abi şimdi sen yani bahis şirketi sahibisin.
yapamaz.
Şimdi ben şirketin sahibiyim. Sana devrediyorum. Zaten sana devretmem bir şey değiştirmiyor ki.
Aynen.
Eğer o şirketin sahibi bensem, oradan o geliri ben elde edeceksem, yani ha şirket benim üzerime olmuş ya senin üzerine olmuş ya da başka bir yakının üzerine olmuş.
Tamamen de şeyini kesmesi gerek.
Tamamen devri. Tabii. Yani organik hiçbir bağının bulunmaması gerekiyor.
Yani onu Spor Toto'ya devretmesi lazım. Spor Toto'nun başka birine ihale etmesi lazım. Yani ihaleye çıkıp başka birine vermesi gerekiyor. Benim anladığım başka yol yok bu işte.
Yani Saadettin Bey bu konularda yani röportajlarından, açıklamalarından şu son süreç dahilinde bütün yaz okuduğumuz kadarıyla detaycı ve bu tür konularda çok titiz.
Saadettin Bey üstüne düşeni yapmış ama. Yani bu konuda
Ama bu kadar sürede sonuç alamaması beni bir de şaşırtıyor. Çünkü bu uzun süredir konuşulan bir şey.
Ama Murat bu kolay iş değil ki. O çok biliyorsun ihaleyle yapıldı onlar.
Bir şey söyleyeceğim ama
Yani bugün ben çıkıyorum dediğin, yani şöyle bir durum değil yani. Ben bunu satıyorum deyince mesela şu şirketi, ben şu şirkete sahibim, bu şirketi Mehmet Aslan'a satıyorum da olacak bir durum değil.
gerçi farklı oldu şimdi. Yok yok,
öyle bir
Çünkü bu
pardon.
iradeye sahip değilsiniz.
değil.
Ben yanlış bir yerden yola çıktım.
Spor Toto var çünkü. Yani oyun kurucu Spor Toto orada.
Sonra onu düzelttim. Ben diyecektim ki Sayın Demirel tam tersini yaptı, tercih etti sonucu.
O
O futbol
Tabii.
başkanken ihaleye girdi aldı.
oradan kopmak
Tabii.
Aynen.
kolaydı.
Tabii.
İhaleyi aldıktan sonra vedalaştı.
Tabii.
Yani şimdi tam tersi bir durum söz konusu.
Bir de şöyle bir durum var.
Hatta o bile, abi özür dilerim Mehmet abi hatırlar. Yıldırım Demirören bile o ihaleyi aldıktan sonra devam etmek istedi aslında, Milli Piyango'yu aldıktan sonra.
Bir ay kadar başkanlık sürecinde kaldı. Hatta Sayın Başkan Ali Koç da çok karşı
Devam etmek de istedi.
Tepki gösterdi.
çıkmıştı, tepki göstermişti. Ama sonra gerekeni yaptı, ayrıldı.
Yıldırım Bey orada oturmak istedi ama benim bildiğim.
Şimdi şöyle bir durum da var Murat. Kendi iradenizle ben bunu Murat Kosova'ya devrediyorum, Murat ya da Haluk Yürekli'ye satıyorum deme şansınız yok. Çünkü çok hassas bir nokta orası.
Evet.
Yani bahis şirketine sahipsiniz. Bunun devlet tarafından kime satıldığı, satılan insanın kim olduğuna yönelik çok ince bir araştırma yapılması gerekiyor.
Tabii bir elekten geçmesi gerekiyor değil mi? Devir.
Dolayısıyla çok kolay bir süreç değil bu süreç.
Değil.
Saadettin Bey'i de oldukça zorlayacak bir sürece benziyor bu. Umarım aşılır. Umarım aşılır.
Aşılmazsa peki abi şöyle sorayım. Sen çok uzun yıllar, bizden daha uzun yıllardır bu işin içindesin. Yani Türkiye'nin de amiral gemisi Hürriyet Gazetesi'nin spor müdürüsün. Yani tecrüben Sadettin Saran'ın çekilmesi gerektiğini söylüyor mu sana? Yani neden? Çünkü Sadettin Saran Fenerbahçe Kulübü Başkanı seçildi diyelim. Seçilme ihtimali var.
Var tabii ki.
Yani güçlü bir ihtimal olarak da masada duruyor. Fenerbahçe bir kaosa götürmez mi bu?
Şimdi <clears throat> yıllardan bu yana Sadettin Saran'ın hep reklam için adaylığını öne sürdüğü ve Fenerbahçe'yi bu anlamda kullandığı iddia edildi. Bu eleştirilerin altında çok kaldı Sadettin Saran. Dolayısıyla çekilmesi Sadettin Bey açısından, Sadettin Bey'in imajı açısından çok doğru bir şey olmaz. Strateji olmaz.
Doğru.
Ben Sadettin Bey'in ne olursa olsun bu seçime girmesi gerektiğini düşünüyorum.